Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Selamlar, saygılar, Astor Enerji hissemizle beraber arkadaşlar 120 TL civarında kapanış yapmış bulunmakta. Yani %1.61'lik bir yükseliş kaydetmiş salı günü. Arkadaşlar salı gününün başlangıcı gene güzel gördüğünüz üzere 10.30 civarlarına bakıyorum. Kademesi olarak 123.1'i arkadaşlar denemiş. Gerçekten birçok yerde de zaten bu 123 noktasında duyuyorduk. Bu dirençte takılması hani bekleniyordu arkadaşlar. Bu dirençte takıldığı için de direnci aşamadığı için de arkadaşlar kademesi olarak da bu fiyatlara inmiş bulunmakta. Şimdi dirençte takılı kaldığı için de aşağılara doğru gelince arkadaşlar squeeze momentum indikatörü de bu şekilde karşımıza çıkmakta. Ben fazla bir şey söylemiyorum. Hala görünümde bir sıkıntı yok. Yeşil çizgi devam ediyor. Fakat destek dirençlerden bahsedip videomu sonlandıracağım. 119.7 ve 119.1 arkadaşlar birinci desteğimiz. İkinci desteğimiz de 117.6 ve şurada 117.1'de ikinci desteğimiz olarak karşımıza çıkmakta. 121.6, 121 birinci direncimiz, ikinci direncimiz 123.2, 122.7, bunlar da ikinci direncimiz olmakta. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Selamlar, saygılar, CV Enerji Mühendislik hissemizle beraberiz. Arkadaşlar 333 noktasına kadar gerilemiş durumda, %1.46'lık bir yükseliş kaydetmiş. Arkadaşlar bu geri çekilişte yani geri dönüşte artık nasıl değerlendirirsiniz değerlendirin. Açık kırmızı momentum indikatöründe arkadaşlar, yani squeeze momentum indikatörüne göre açık kırmızı mumları da yakmış durumda. Bunlar herhangi bir koyu kırmızına bürünmemiş arkadaşlar. Yani şimdi bunlar olabilir fakat bura bekleme noktası mı? Onu bir değerlendirelim. Arkadaşlar direnç bölgemiz neydi bizim? Tekrar bahsedelim. 342.8 ve şurada 339.5. Aslında en temel destek 350'den en temel destek diyorum. En temel direnç 350 noktasından geçiyor. Bu sarı çizgimizi zamanında çekmiştik. Destek de arkadaşlar 314 seviyelerinde destek gözükmekte. Şimdilik bu kadar söyleyeceğim arkadaşlar. Grafiğinde genel görünüm bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar, Miye Teknoloji hissemizle beraberiz. 690 civarına gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Bir önceki videoda da söylemiştim. Söyleyeceklerim aslına bakarsanız değişmiyor. Arkadaşlar koyu yeşiller var fakat açık yeşiller de görebiliriz demiştim. Açık yeşiller zaten %8.24'lük bir artışla beraber bizlerimizin önüne geldi. Şimdi arkadaşlar hani üst direncimiz belli. Zaten 790 seviyesi. Buralar önemli arkadaşlar. Destek olarak da sarı çizgimiz daha da aşağıda ama bizim için önemli kısım 628 ve 624 bandı arkadaşlar. Bu bantta bizim için destek olarak yer almakta.
Yani ortalamalarda görüyorsunuz. Şurada 790 kırılımından sonra arkadaşlar burada bir kırılım yaşadı. Kırmızı üstte, mavi alta. Şimdi mavi üste çıkmaya çalışan bir görüntüsü var fakat hala bir kırılım yaşanmadı. İlerleyen günlerde tekrardan takibini sürdürürüz ama Squeeze Momentum indikatörü gayet olumlu bir senaryo çiziyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Teknoloji sistemimizle beraberiz. Arkadaşlar bugün yine tavan kapattı ve bu tavan kapatmasından mütevellit arkadaşlar sizlere ufak bir hatırlatma babında destek direnç noktalarından bahsedeceğim. Arkadaşlar aşağıda gördüğünüz üzere Squeeze Momentum indikatörü tavan kapattıktan sonra koyu yeşile doğru bürünmüş şekilde. Fakat arkadaşlar hani bu koyu yeşile bürünmesi tavanı erken kapatmasından dolayı arkadaşlar bir civarında galiba aynen tavan kapatmış. Bununla beraber arkadaşlar ortalamalarında tam olarak bu kısımda kırıldığını ve yukarı doğru yönlü mavi çizginin kırmızı çizgiden ayrıldığını görüyorsunuz. Hemen destek dirençlerden bahsedelim. Desteğimiz 222.7. Direncimiz arkadaşlar 250 ve 247.5 aralığı, bunları gözden geçirmeyi unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bununla beraber gördüğünüz üzere sabah saatlerinde gelen o direnç çalışması 49'lara kadar bir deneme arkadaşlar. Öğlen saatlerinde hem aşağılar hem yukarılar hem aşağılar hem yukarılar şeklinde devam etmiş. Seans sonuna doğru ufak bir salma hareketi göstermiş arkadaşlar. Ama ortalamalarında burada tam olarak kırıldığını sizlerle beraber görmekteyiz. Fakat alttaki momentum indikatöründe de ufak ufak arkadaşlar şöyle baktığınızda açık kırmızı mum indikatörleri de yandığını görmekteyiz arkadaşlar. Ha, bununla beraber zaten buradan gelen bir indikatör var. Fakat hani yani bu ne kadar doğru bilemeyeceğiz. İlerleyen günlerde bu doğru mu yanlış mı tekrardan sizlerle beraber bakacağız arkadaşlar. Yani burada yatay bir hareket yaptığında da neler olmuş görüyorsunuz zaten. Burada bu indikatör yanmış. Burada olumsuzluklar, hani böyle kafa karışıklıkları varmış. Fakat pazartesi bu şekilde yani bakış atmışlar arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde tekrardan bakacağız. Direncimizi söyledik zaten. Desteğimiz de arkadaşlar 45'lerden 45-36 seviyelerinden geçtiğini gözümüz çarpıyor zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar, saygılar. Girişim Elektrik Sanayi hissemizle beraberiz. 94.40 civarından kapanış yapmış bizlerle arkadaşlar. Salı günün başlangıcına geleyim arkadaşlar hemen. Salı günü aynen salı günü direnç çalışmasıyla başlamış arkadaşlar hissemiz hem aşağı hem yukarı yönlü desteği de böyle ufak bir yaklaşmada bulunmuş. Sonra öğlen saatlerinde arkadaşlar 13.30 civarlarında direncin ana bölgelerine doğru gene bir hareket yapmış arkadaşlar 96.75 civarına. Fakat gördüğünüz üzere arkadaşlar yani saatler ilerledikçe bu seviyelere kadar gerilemiş durumda. 94.40'da sonlanmış bulunuyor. Arkadaşlar Squeeze Momentum indikatörüne bakalım. Açık kırmızıdan koyu kırmızıya ama boyutsuz olarak da açık kırmızı kadar bir yol almış gözüküyor. Bununla beraber turuncu simgelerimizi de görmekteyiz zaten.
Arkadaşlar destekten hemen bahsedelim. 93.35, dirençten bahsedelim. 96.05 ve 96.85 aralığı arkadaşlar. Buraları takipteyiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar Pasifik Lojistik sitemizle beraberiz. Arkadaşlar bugün beklenenin aksine çok fazla bir değişim gösteremedi. Zaten sağ tarafta AFS var, BİM var, Kaleser var, Migros, Çimsa vesaire diğerlerini de görebilirsiniz. Bunların artış yani miktarı onlardan fazla arkadaşlar. Yani Pasifik Eurosel Lojistik'te sabah arkadaşlar direnç çalışması yapmış. 72.85'e kadar varmaya çalışmış. Fakat burada ufak bir dokunuşla geri sekmiş arkadaşlar. Ve Squeeze Momentum indikatörü de hiç böyle iyi bir görüntü sergilememiş arkadaşlar. Bununla beraber önemli destek noktamıza yaklaşmış. 69.75 ve 69.25 noktaları arasında bir desteğimiz. Direncimiz arkadaşlar zaten belli, 71.60 en basit kırılması gereken bir direnç. Üstte neler varmış? 72.95, 73.20. Daha da üstünde arkadaşlar 73.80 ve 74.40 civarlarında dirençlerimiz mevcut. Bunları takip etmeyi unutmayacağız. Bu kadar söyleyeceklerim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar Ülker Bisküvi hissemizle beraberiz arkadaşlar. Çok fazla bir şeyden bahsetmeyeceğim. Geçtiğimiz günlerde de arkadaşlar şu iki nokta bizlerimizin karşısına çıkmıştı. Direnç olarak da bir sürü bir direnç bölgemiz var yukarılarda. Fakat ben şu iki noktayı sizlere bahsedeceğim ve videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar genel görünümün ilk kısmı bu şekilde, ikinci kısmı bu şekilde. Kırmızı bir çizgi hattımız var. Squeeze Momentum indikatörümüzde açık yeşiller sabahtan aynen salı 10 civarlarında arkadaşlar bir saatlik grafikte baktığımda direnç bölgesine değmeye çalışmış ve aşağılara doğru gelmiş arkadaşlar. Ve seans sonunda doğru da Squeeze Momentum indikatörü de koyu yeşilini yakmış durumda. Desteğimizden bahsedelim hemen, 79.90 destek noktamız. Direnç olarak arkadaşlar 84.75 ve şöyle 85.95 aralığına dikkat etmeyi unutmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda da fikrinizi, görüşünüzü belirtirseniz sevinirim.